Yepyeni bir videodan hepinize merhaba canlar. Bu sefer de Super People siyah ekran yani Batman hatası özellikle AMD kullanıcıları için ve grafik ayarlarıyla karşınızdayım canlar. Şimdi Batman hatasını ben de alıyordum. Bu grafik kartının yazılımıyla alakalı oluşan bir hata, Batman hatası. Onunla ilgili ayar videosu da çektim zaten. Bir önceki ayar videom onunla alakalı, kartlardan, açıklamadan ulaşabilirsiniz. Zaten burada da ufak da değineceğim canlar. Ulan videoda paranormal olay yaşadım. <laughs> Anlamadım. Neyse, oyun içi ayarlarımıza geçmeden önce şimdi canlar ilk olarak grafik ayarlarına giriyoruz. Şimdi bakın burada Super People'la ilgili bayağı bir eklenti var. Artık ne demek istiyorsanız. Bunları tek tek buraya ekleyeceğiz. Seçeneklerden yüksek performansa çekeceğiz. Bunlar nerede? Göz attan gösteriyorum. Ben de otomatik açılmış zaten. Yerel disk C'de veya D'de, artık Steam nerede yüklüyse Steam'e girdik. Buradan Steam Maps'e geliyoruz. Common'a geliyoruz. Super People'dan oyunumuzu bulduk. Şimdi 1, 2. Buradakileri ekledik. Engine'ye giriyoruz. Binance Win64. Bunu ekledik. Geri geldik. Bak bunun bir üstündeki Bravo Hotel Game. Buna geldik. Banaries'e girdik. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Win64 bunları da ekledik. Bunları da ekle dedik. Buradan seçeneklerden Windows kararına bırakın, yüksek performans diye gözükebilir. Sizde bunu yüksek performansa seçiyoruz. Kaydet diyoruz ki diğerleri için de aynı işlemi yapacağız canlar. Buradan hepsini tek tek yapacağız. Bu ayarımız bitti. Bunu kapattık. Oyuna girip grafik ayarlarına bakacağız. Bakmayacağız. Tekrar oyunumuz neredeyse yüklüyse direkt bilgisayarımdan giriyoruz. Super People'a geldik. Bu eklediklerimiz var ya canlar. Bunlara sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Uyumluluk tam ekran, bu programı yönetici çalıştır. Yüksek DPI, kullanıcı ayarları aynı şekilde. Bunların hepsini yapıp uygula tamam diyeceğiz. Ben bazılarını yapmışım, bazılarını yapmamışım. Anlamadım. Niye yarım yamalak iş tutmuşum lan? Bak bunu yapmışım mesela. Öbürünü yapmamışım. O eklediklerimizin hepsini böyle tek tek şey yapacağız canlar. Özellikler, uyumluluk diyeceğiz. Yapacağız, uygulayacağız, tamam diyeceğiz. Bunları yaptık. Okey. Windows'la alakalı herhangi başka bir şey yok. Oyuna geçmeden önce özellikle Batman hatası alanlar için AMD Software'e giriyoruz. Her şeyde söyleyeceğim gibi bu kesinlikle en iyi ayar demiyorum canlar. Ben böyle yaptım. Rahatladım. Yani rahat oyun oynuyorum. Siz de deneyin. Kendi sisteminize optimize etmeye çalışın. Güncelleştirmeyi kontrol ettik. Bu performansla alakalı ayar videosunu videonun başında da söylemiştim. Oradan ayrıntılarına bakabilirsiniz. Şimdi buradan ilk önce oyuna geldik. Performansı ayarla.
Burası okey ise o performans videosunu izleyip yapabilirsiniz. Buranın nasıl yapılacağını. Burayı böyle yaptıysanız sıkıntı yok. Onun haricinde buradaki grafik ayarını ben standartta kullanıyorum. Bunun sebebini de söylemiştim. Ha, bir de şu tam paneli alayım şunu. Bunu deneyeceğim. Şu free screen meselesini. Bununla ilgili bir farklılık çok bir fark eder mi? Etmez mi? Onu da videolar içerisinde tekrar söylerim canlar size. Özellikle AMD kullananlar için söylüyorum zaten bu ayarları. Bu bende standartta e-Sport'tan standarta aldım. Bir de oyun içi FPS ayarları ile alakalı onlara bir bakalım canlar. Videomuzu fazla uzatmadan sonlandırmış olalım. Şimdi canlar oyunumuza geldik. Sol üstte görüyorsunuz kellemin üstünde veya sol üstte. Lobby 60 FPS gösteriyor. Bunun sebebi ben ayarladım 60 FPS'e. Şimdi ben çerçevesiz modda kullanıyorum ama tavsiyem tam ekrandadır. Neden tam ekranda? Ben kayıt alıyorum, bir yana ekrana geçiyorum, bir buraya geçiyorum. Yani kaydın haricinde yayında yaptığım için. Zırt pırt alt tab'da vakit kaybı olmasın diye hemen başlat menüsünde sol tık. O benim için basit olsun diye çerçevesiz moddayım. Geçici örnek büyütme devre dışı. Oyun performansını geliştirmek için yükseltme algoritmaları kullanır. Yani oyun performansı için CPU kullanımınızı zorlayabilir. Bunu ben yüksekte de denedim, kalitede de denedim, dengelde de denedim, performansta da denedim. Performansla aslında devre dışının hiçbir farkı yok. Bunu kapatın canlar. Gerek yok. Intel ve Nvidia, bunlar Nvidia ekran kartlarıyla alakalı, biz AMD kullandığımız için. AMD Reflex, Nvidia Reflex, bu da Nvidia ekran kartları için. Yanlış hatırlamıyorsam 2060 ve üzeri ekran kartlarıyla alakalı AMD için olan kısmı da var. Bunun Nvidia haricinde bu oyunda destekleme var. O da 5000 ve üzeri olan serilerde, yani benim gibi orta seviye bir ekran kartına sahipseniz bunları şey yapamıyoruz. Dikey bende kapalı canlar. Bunu etkinleştirle açık arasındaki farkı çok göremedim. Şimdi burada sağ tarafta diyor ki Nvidia veya AMD FreeScreen ile uyumlu monitörlerde ekran kırılmasını önlemek için dikey senkronizasyonu devre dışı bırak demiş. O zaman ne yapacağız? Bunu etkinleştirmeyeceğiz. Bak oyunun en güzel yanlarından bir tanesi. Ayara geliyorsun, üstünde senin sistemine en uygun ayarı sana gösteriyor. Şimdi parlaklık 2.2'de bende, bu standart geldi, karışmadım. Keskinleştir 2'de ki kesinlikle 2'de kalsın. Maksimum kare hızı oyun içerisinde olan, yani fight'ınız vesaireniz olan ekran yenileme kare hızınız. Bunu sınırsız yapın diyebilirler. Yapmayın canlar. Bak bende neden sınırsız? Ben daha deniyorum. Hani 90 FPS'te mi rahat oynuyorum?
144 FPS'te mi? 240'da mı? 60 FPS'te mi? Sınırsızda mı? Çünkü bir siyah ekran hatası alıyoruz ve en ideal oynanış ayarını bulmaya çalışıyoruz. En iyi ayarlar bunlar. Bunları yapın, mükemmel oynarsınız. Öyle bir şey yok canlar. Bütün ayar videolarında söylüyorum. En iyi ayar bu ayar diye bir ayar yok. Hepimizin sistemi farklı farklı. Hepimizin oyun zevki, oynanış keyfi, oynanış tarzı farklı. Bunu sınırsızda bırakmamın sebebi deniyorum. Siz de eğer orta seviye, ki nacizane tavsiyem orta seviye veya düşükse bunu sınırsıza almayın canlar. 90'a çekin, 60'a çekin, 144'e seçin. Bunu sınırsıza almayın. Ben 90'ı denedim, rahattı. 144'ü ve 240'ı denemedim, sınırsızı deneyecektim. Bir video çekeyim dedim. Ondan sonra onun için şu an sınırsızda. Lobby'in 240 FPS olmasının hiçbir mantığı yok. Yani lobby ne kadar geç yüklenirse bizim için oyun o kadar eziyet. Bunu sınırsıza da çekmeyin. 60 FPS gayet makul. 60'a çektik. Birinci şahıs bakış açısı. Bak bu bende 110'da. Neden 110'da? Bunu da deniyorum. Siz de deneyeceksiniz. Neden? Oyun keyfiniz ve oyun rahatlığınız hangisindeyse onu bulacaksınız. Ki bunun haricinde bak yan tarafta diyor ki kamerayı birinci şahıs bakış açısına ayarla. Bu kadar genişlik mi? Bu kadar genişlik mi? Bu kadar genişlik mi? Hepsini tek tek gösteriyor. 80'e çek. Ben böyle rahatım. Tam 80'de oyna. Ben 110'da oynuyorum diye sen 80'de oyun oynamak yerine 110'da oynayacaksın diye bir şey yok kardeşim. En rahatı sen nasıl rahat ediyorsun? En iyi ayar odur. Emin ol. Bu birçoğunuza ultra'da, yüksekte, ortada gelebilir ilk yüklediğinizde. Ama bunu özele çekiyoruz. Kaplamalar. Hiç gerek yok. Bunu çok düşüğe alın. Bak burada diyor ki tavsiye edilen düşük benim sisteme. Ama ben düşüğün de harici çok düşüğe çektim. Şöyle tırtıklı şeylere gerek yok. FPS'imi düşürmesine, FPS drop'u yaratmasına, render sıkıntısı çekmeme gerek yok. Şöyle düz olsun ya. Böyle duvar deseniyle bir işim yok. Ben rahat oyun oynayayım, rahat fight yaşayayım, bana yeter. Gölgeler. Şöyle bir şeye gerek var mı? Ha? Yani bu kadar tene tene ayrıntıya gerek var mı? Şöyle olsun ya. Ağacın gölgesi böyle gelsin. Adamın bütün tesisatını net bir şekilde görmektense adam geliyor gölgesini gördüm demek ayrı bir şey. Net bir görüp FPS kaybı yaşamak ayrı bir şey. Gerek yok canlar.
Bak burada da diyor ki düşüğe al kardeşim, senin sistemine uygun olan o. Ben çok düşüğe alıyorum. Daha rahat edeyim. Görüş mesafesi. Bak bunu düşük demiş. Bunu sırf sniper kullanımları için, ki özellikle sniper karakteri çok hoşuma gitti. Sniper için ortada tutuyorum. Bunu tavsiyem ortaya alabilirsiniz. Düşükle orta arasında çok fark yok. Ama orta bir tık daha rahat geldi bana. Onun için tavsiyem ortadır. Orta alabilirsiniz. Yeşillik, aşırı yeşilliğe gerek yok. Çoğunu zaten uzaktan bakınca lan bu adam mı deyip bir dikkat dağınıklığı yaşıyoruz. Bunu da düşüğe aldık. Çok düşüğe de çekebiliriz. Arasındaki farkı denemedim. Bunu düşükte bırakmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Efektler en gereksizi. Abi patlama çatlamaları, sıkmaların, cartların, curtların bu kadar efeğin FPS kaybı en çok bunlardan yaşanıyor zaten. Gerek yok. Bunu da en düşüğe aldık. Gölgelendirici kalitesi tavsiye düşük diyor. Çek abi düşüğe. Çeken düşüğe. Rahat oyun oynayalım. Kasmasın. FPS drop'u yaratmasın ve kapanmasın. Oyunumuzu oynayalım. Kenar yumuşatma. Bak burada düşük diyor. Ama bunda da benim tavsiyem orta. Eğer iyi bir ekran kartınız varsa bunu yüksekte alın. Neden? Bunun nedenini de söyleyeyim canlar size. Bak adam bunun arkasında. Farz edelim ki ağacın arkasında. Sniper'la bakıyorsunuz. Biraz uzak mesafedesiniz. Sıkıyorsunuz adama değil de mermi böyle havada kalıyormuş gibi. Lan ağacın kenarında nasıl kaldı? Abi işte o kenar yumuşatmadan dolayı. Sen bunu en düşüğe çekince orada bir kareyi siliyor. O kare orada var ama sen onu görmüyorsun. Adam orada piklemiş gözüküyor. Sen sıkıyorsun, lan adama nasıl değmedi, nasıl vuramadım? Ha bundan dolayı işte. Bunu onun için ortada tutmak en mantıklısı. Çok kare kaybı yaratmadan bir düzgünleştirme yapıyor. Rahat görüş açısı sağlıyor. İşleme sonrası diyor. Şimdi işlenen ekran işlem sonrası kalitesini belirler demiş. Abi işledi. Harika bir grafik ayarına gerek yok. Çünkü öyle bir sisteme sahip değiliz birçoğumuz. Ki zaten bu video o birçoğumuzun için özel hazırlanmış bir <laughs> video oluyor. Bunu da düşük ya da çok düşük. Keyfinize bakın. Orta veya yüksek olmasının hiçbir manası yok. Düşük de kalsın. Abi çok bozulma gözüküyor, ben de çek ortaya. Ama yükseğe, kaliteye çekme. Ultra'ya çekme. Sistemini dar boğaza sokma. Özellikle orta bir sisteme grafik kartına, orta sistem bir grafik kartına sahipsen. Ortanın üzerine çıkma hiçbir ayarda. Alan derinliği. Alanı belirle. Böyle mi gözüksün, böyle mi gözüksün? Ben etkinleştir yapmışım. Büyük ihtimal bunu denemek için yapmışımdır. Bu da yine tamamıyla sizin görüş keyfinize kalmış bir şey. Gelişmiş küresel aydınlatma. Bunu da etkinleştir almışım.
Bunu da deniyorumdur. Şunlara hiç dokunmadım. Geldiği gibi kaldı. Onun haricinde burada gösterebileceğim başka ne var? Şuna uygula diyeyim ben. Kontrollerde hassasiyet diyor. Bak hassasiyeti buradan başladım abi ben. Şu an 4-5 maç attım. Yani 1-2 rütbe atladım galiba. En dipteyim şu anda. Bronz mu oluyor neyse. Buradan başladım. Artı 1, eksi 1, artı 1, eksi 1. Bu arada 800 DPI'de oynuyorum canlar. Mouse DPI'niz önemli hassasiyeti ayarlarken. Gelişmiş dürbün ayarını kullanmadım. Çünkü hepsini tek tek ayarlamak gereksiz oldu. Oyunda 6x'i bile görmedim. Burada 6x dürbün var. 15x görmedim. 15x dürbün var. Anlamadım. Onun için bunu 39'da bıraktım. Şu an iyi gibi. Bunlar da antrenman alanında tek tek deneyerek bulabilirsiniz canlar. Buradan değiştirdiğim bir şey yok. Tuş ayarlarında burayı keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Önemli olanlar bunlar. Oynanışta bir şey var mıydı? Oynanışta ben şeyi beyaz seçtim canlar. Bak bunu yükseltmiştim. Uygula dememişim. Düşük gelmiş. Bu gene böyle altılı bir şey. Bunu biraz daha şey. Hedef noktası rengi beyaz diyor. Buradan siz de ayarlayabilirsiniz. Hedef noktası dediği şey bizim nişangahımız var ya canlar. O. Şimdi harita ağırlık olarak kahverengi ve yeşillik üzerine. Kahverengi ve yeşillikte benim fark ettiğim kırmızı ve beyaz. Hemen hemen en belirgin olanı. Beyaz hoşuma gitti. Beyaz olarak ayarladım. Kaldı. Tavsiyemdir. Beyaz da kullanabilirsiniz. Ayarlarımız bu kadardı canlar. Çok basit ayarlarla çok rahat bir optimizasyon sağlayabilirsiniz. Tekrar dediğim gibi en iyi ayar bunlar değil. Nacizane tavsiyem bunlardır. Siz de kendinize en uygun ayarı bu şekilde bulabilirsiniz canlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Size bir faydası dokunmuştur. Yardımcı olabileceğim herhangi bir oyun daha varsa ayar videosu istediğiniz bir şey varsa yorumda belirtebilirsiniz. Sinek git döverim seni bak. DC sunucumuza gelebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like atıp bir abone olup destek verirseniz iyi sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın canlar.